Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Umarım daha önce seninle tanışmışızdır. Eğer kanalıma ilk defa geliyorsan videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutma. Haftada 2 defa video atıyorum. Bir kere hafta içi atıyorum, bir kere de hafta sonu atıyorum. Eğer zile basarsan da her video attığımda sana düzenli olarak attığım videoların haberi gelecektir. Ben kaçırmamanı tavsiye ediyorum. Şimdi bu videoda arkadaşlar önce neyden başlayacağız, neyden konuşacağız? Bu videoda başlıktan da anlayacağınız gibi bana gelen soruları yanıtlayacağım. Gerek kişisel hayatımla ilgili, gerek bu zayıflama videolarımızla ilgili sorular var bir takım, onları cevaplayacağız. Bu şekilde beni daha iyi tanıyacağınızı düşündüm. Evet, seri bir şekilde video atıyoruz, yorumlarda konuşuyoruz ama beni ne kadar tanıyorsunuz bilmiyorum. İlk videomu izlediyseniz hakkımda birazcık fikirleriniz vardır. Ama dedim ki şöyle güzelce gelen soruları bir cevaplayalım. Haydi videoya geçelim. Videoya geçmeden önce şöyle genel bilgileri kendim hakkında bir ben vereyim size istiyorum. Arkadaşlar ben Merve Özovalı. 23 yaşındayım. Şöyle bir geçmişte eğitim hayatımızla ilgili konuşursak Samsun 19 Mayıs Anadolu Lisesi'nde okudum. Sonra Erzurum Atatürk Üniversitesi Kazım Karabekir Fakültesi'nde, Eğitim Fakültesi'nde İngilizce öğretmenliği okudum. Ve çiçeği burnunda taze öğretmenliğini yapmakta olan bir bireyim. Yengeç burcuyum. Burcumun özelliklerini taşırım. Duygusal, alıngan, kırılgan. Yengeç burcu deyince aklınıza ne geliyorsa hepsi bende var. Şimdi şu bilgileri aldıktan sonra ne kadar gerekliyse sizden gelen sorulara bakalım arkadaşlar. Karışık bir şekilde okuyacağım soruları. Benimle ilgili veya arkadaşlıklarımla ilgili ya da Ercüment'le ilgili diye ayırmıyorum. Sorular nasıl geldiyse karışık bir şekilde okuyorum. Ercüment abiyle en çok gitmek istediğin ülke veya şehir. Ülkeyi daha önce hiç konuşmadık. Ercüment'le birlikte gitmek istediğimiz ülkeyi. Ama kendi şahsi isteğim, umut ettiğim gitmeyi bir ülke varsa o da Kore ve Japonya'dır. Uzak Doğu'ya ayrı bir ilgim var ve çok merak ediyorum. Ercüment'le gitmek istediğimiz şehir ise, şehirden ziyade şöyle söyleyeyim, Bolu Abant evlerine gitmeyi çok istiyoruz. İnşallah bir gün nasip olur. Ercüment abinin <laughs> neyse ona sorarız bunu. Ercüment abi, Merve ablanın yaptığı en güzel yemek ne diye sormuşlar. Sevgili sevgilim, eğer videoyu izliyorsan <laughs> izlediğini düşünüyorum, destek çıktığını. Bunu videonun altına bir yorum olarak bırakırsan sevinirim. Benim en güzel yaptığım yemek ne? Geçelim bana gelenlere. Ne zaman evleniyorsunuz demiş Havva. Nasipse eğer 24 Temmuz'da inşallah şu pandemi mandemi bir sıkıntı çıkmazsa evleniyoruz. İlk önce sevdiğini kimi itiraf etti?
Ercüment itiraf etti. <laughs> Yani bunun hikayesini daha önce size anlatmıştık zaten. İlk önce sevdiğini, birlikte olmak istediğini, tanışmak istediğini Ercüment Karataş itiraf etti. Var mı itiraz sevgilim? Yok tabii ki, olamaz. Merve abla, Ercüment abi evlenme teklifini nasıl etti ve nerede? Evlenme teklifini nasıl etti? Biliyorsunuz ben şu an Samsun'da yaşıyorum. Ercüment ise işi gereği İstanbul'da. Sıklıkla benim yanıma gelmeye çalışıyor boş kaldıkça. Fakat uzaktan bir ilişki yürütüyoruz hala. Samsun'a geldi. Hatırlayacağım. 7 Ağustos. <laughs> 10 Ağustos diyecektim ama 10 Ağustos ailelerin tanışmasıydı. 7 Ağustos'ta Samsun'a geldi. Her zamanki gelişlerinden biri sanıyordum ben. Birlikte vakit geçireceğiz bir gün, iki gün en fazla. Hani neyse artık. İşte gezeceğiz, tozacağız, sohbetimizi edeceğiz, zaman geçireceğiz. Akşam sahilde, Atakum sahilde bilirsiniz Müdavim diye bir yer var. Oraya gitmek istiyordum ben ve Ercüment'le birlikte gitmek istiyordum daha doğrusu, hani farklı bir şeyler yapalım diye. Oraya gittik. Yemeğimizi yerken, içerken böyle birden bir konuşma başladı hiç beklemediğim bir anda. Ben böyle kaldım, hani izliyorum. Ercüment'in gözleri benden önce doldu. Ben orada dedim ki tamam, geliyor gelmekte olan, <laughs> haydi gelsin. Orada evlenme teklifi etti. Yani 7 Ağustos'ta Samsun Atakum'da Müdavim'de yemek yerken, içerken böyle sohbetimizi ederken velhasıl evlenme teklifimizi almış bulunduk. Güzeldi, çok güzeldi gerçekten. Keşke böyle hani çekebilme şansımız olsaydı. En başından benim tepkim, onun tepkisi anı olarak kalsaydı çok isterdim. Çünkü ben heyecanlandım, ağladım ağlayacağım. Ercüment benden daha çok heyecanlandı. Masada böyle hani titriyor bacaklar. Keşke olsaydı videosu. Nasıl zayıfladınız ve evlilik alışverişleriniz hakkında video çeker misiniz? Nasıl zayıfladığım hakkında sıklıkla video atıyorum. Kanalımda çok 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 bahsettim bundan ve bahsetmeye de devam edeceğim sizden gelen istekler doğrultusunda. Lütfen önceki attığım videolara bir göz atmanı tavsiye ediyorum. Evlilik alışverişlerim ise eğer istek olursa lütfen bana yorum olarak bırakın. Şu an devasa bir oda büyüklüğünde çeyizim var. O nasıl gidecek İstanbul'a bilmiyorum. Orası da ayrı bir konu. Çeyiz alışverişimizi çekeriz. Merhaba hocam, Ercüment abiyle sevip keşke bende de olsun dediğiniz bir özellik veya huy var mı? Merhaba Ardacığım, öpüyorum buradan seni tatlı öğrencim. Ercüment'te sevip de keşke bende de olsun dediğim bir huy. Yani çalışkanlığı diyeceğim ama ben de çalışkanım. Onun dışında Ercüment kin tutmaz.
Ercüment yapar diye bir şey vardı, şu an ona benzedi ama Ercüment kin tutmaz. Ben kin tutarım. Öyle bir şey var. Ercüment çok kolay sinirlenir, çok öfkelenir. Böyle saman alevi gibidir ama yakar, yıkar sözleriyle falan böyle. Sonra bir bakmışsın 10 dakika sonra böyle gelir. Hayatım neden böyle yapıyorsun? Yani çok uzun süre tutamaz o küslüğünü. Birkaç saat bile sürmez. Olmuş mudur bugüne kadar şu an düşününce aklıma gelmiyor ama hemen yumuşar. Sevdiğini, kaybetmek istemediğini belli eder ve etmeye çalışır. Ben de o konuda bir domuz inadı var. Kin tutuyorum. Yani ben de kolay sinirlenmem. Beni böyle zıvanadan çıkarmam 5-6 yıl sürebilir. Susarım, susarım, susarım sana. Ondan sonra bitti olay. Telefon. Bir diğer soru. Çok zarif takılar takıyorsun. Takılarını nereden alıyorsun? Samsun'da yaşayanlar bilir. Gazi Caddesi'ne girdiğinizde bir 50 metre veya 100 metre yürüyor. Sol tarafta Kokoş aksesuar var. Ben oradan alıyorum. Çok da memnunum. Ekim 31'i de çok beğeniyorum ayrıca. Oradan da çok sık takı alıyorum. Telefonun markası ne? Arkadaşlar telefonum Xiaomi Note 9 Pro. Beslenme rutinini anlattığım bir video çeker misin? Beslenme rutinimi sözel olarak anlattığım bir video zaten var. İsterseniz eskiden nasıl besleniyordum zayıflama, kilo verme sürecimde buna dair de canlı, o gün öyle beslenerek bir örnek olsun diye video çekebiliriz tabii ki. Üniversite hayatın boyunca neler öğrendin? Harika bir soru. <laughs> Üniversite hayatım boyunca kazık yemeyi öğrendim. İnsanlara güvenmemeyi öğrendim. Dostluğun, kardeşliğin senelerde, yıllarda kan bağında değil de can bağında olduğunu, yürekte olduğunu öğrendim. Herkese güvenemeyeceğini, güveneceğin insanın 5 parmağı bile değil de ondan daha az olacağını öğrendim. Üniversiteyi arkadaşlar okumanızı neden tavsiye ederim biliyor musunuz? Evet, meslek edinmeliyiz. Hayatımızı idame ettirmek için elimizde bir mesleğimiz olmalı. Bu üniversite okuduğu kalıbı var, orası ayrı. Ama ben her şeyden önce bir, kendi ayaklarınız üstünde durmayı öğrenmeniz, deneyimlemeniz için öneriyorum sevgili öğrencilerim. İkincisi, hayat nasıl bir yer? İnsanlar ne? İnsan ne yaparak yaşar? Bunu görmen için, deneyimlemen için, kavrulman için lütfen 2 yıllık da olsa bir bölümde okuyun, ayaklarınızın üstünde durun. İşlerinizi kendiniz halledin. Mümkünse olduğunuz şehrin dışında okuyun. Aileden uzakta, aileye sığınmadan, onlar size kol kanat germeden. Görün bakalım üniversite nasıl bir yermiş, eşittir hayat neymiş, insanlar neymiş. Üniversitede kurduğun arkadaşlıklardan pişman olduğun oldu mu?
<laughs> Ay bu sorular çok sinirimi bozdu. Oldu. <laughs> Oldu, niye olmasın? Yani kurduğum için pişman olmadığım belki 2-3 oldu. Nasıl zayıfladın? Videolarımı izle. Yaptırmak istediğin dövmeler var mı? Yaptırmak istediğim 2 tane dövme var şu anda. Onu söylemeyeceğim çünkü çok yakın zamanda cesaret edebilirsem veya gerekli bulursam yaptırmayı düşünüyorum. Fakat beni durduran ne şu anda? Bu dövmemin burada olması ve sürekli görünüyor olması beni rahatsız ediyor. O yüzden diyorum acaba bir dövme daha yaptırmasam mı diye. Yoksa yaptırmak istediğim 2 tane çok çok yaptırmak istediğim dövme var. Uzaktan farklı şehirlerde ilişki yürütmek tartışmanıza sebep oluyor mu Merveciğim? Büşra. Büşra'cığım, tabii ki tartışmamıza neden oluyor. Biz de tartışıyoruz. Yakındaki sevgililer, nişanlılar, eşler, dostlar gibi. Zorlayıcı yanları çok fazla ama ben diyorum ki bazen hani uzaktan bu şekilde yürütebiliyorsak yan yana geldiğimizde bunlar olmayacak. Önemli olan ben gönül almak diye düşünüyorum. Hiçbir durumda, hiçbir şart altında sırt çevirmemek, görmezden gelmemek diye düşünüyorum. Uzak da olsa bu ilişki, yakında olsa yanımızdaki insana sırtımızı çevirmemeliyiz. Çeviriyorsak yanında olmanın ne anlamı var çünkü. Size tavsiyem bu. Favori makyaj ürünlerin. Arkadaşlar, favori makyaj ürünlerin derken sanırım makyaj malzemelerinden en çok ne kullanmayı seviyorsun diye sormak istedim. En çok kullanmayı sevdiğim şey sanırsam bu ara kaş ürünü. <laughs> Hala bu ara değişir mi diye düşündüm ama hayır, kaş ürünü. Kaş sabitlemeyi, kaş ürünlerini çok seviyorum. Videolarını severek izliyorum. Lütfen daha çok video at. Ben de seni seviyorum. Söz, daha çok video atacağım. Şu ara gerçekten çok yoğunum. Hani böyle yalandan yoğunum falan demiyorum. Sakın öyle düşünmeyin. Biliyorsunuz lise sınavları başladı. Ben de lisede çalışıyorum. 2 haftadır full sınav yapıyoruz. Önümüzdeki hafta yine sınav, sonraki hafta yine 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 derken bu ara gerçekten tüm öğretmenler, tüm eğitimciler için çok zor bir süreç. Herkese buradan kolaylık diliyorum. Yeni ürünleri denediğim bir video çeker misin? Bak, yeni ürünleri denediğim bir video söz çekeceğim. Ne tarz ürünler olsun? Merak ettiğiniz ürünler neler? Lütfen aşağı yazın. Hepsini alıp tek tek deneyelim birlikte. Nasıl? Bu yiyecek, içecek de olabilir. Sakın şunu yapmayın ama. Diyet ürünü dene sadece. Ya merak ediyorsan çikolata bisküvi de söyle. Biz bunları yemiyor muyuz? Yiyoruz ayol yani. Niye birbirimizi kandıralım? Yiyelim. Yemek yemek güzel bir şey. Dengelemek önemli olan. Yiyecek içecek olur, makyaj malzemesi olur, bir alet olur, edevat olur. Neyi merak ediyorsak lütfen aşağı yorum olarak bırakın. En çok kullandığım rujlar. En çok kullandığım ruj bu dudağımdaki ruj, çünkü çok çok doğal duruyor arkadaşlar. Missha'nın bu köpük formdaki rujları doğal bir dudak rengi gibi. Bir sürü renk skalası var ama kalıp gibi bir ruj olarak hiç durmuyor. Böyle çok doğal duruyor. Bakın.
En çok kullandığım ruj bu şu anda. Bunu da favori makyaj ürünlerimi çektiğim bir video olursa söz size göstereyim. Samsun'da mı yoksa İstanbul'da mı yaşayacaksınız? Birincisi Ercüment zaten Samsunlu değil, Giresun Eynesilli. İkincisi evet ben Samsunluyum. Üçüncüsü Ercüment'in işi İstanbul'da. O yüzden nasip olursa İstanbul'da yaşayacağız efendim. Bir hayvan olacak olsaydınız ne olurdunuz? Peki bunu bana soran kişinin benim öğrencim olması. <laughs> Bir hayvan olacak olsaydım sanırım kedi olurdum. Çünkü kediler gibiyim. <laughs> Hep arkadaşlarım üniversitede kediye çok benzetirlerdi beni. Benim gönlümü almak kolay aslında. Böyle gerçekten yürekten çıktığını hissettiğim sözlere bağlı. Bir de şöyle iki böyle kedi gibi yapsanız böyle mırıl mırıl ben bittim. Tamam. Burcunuz ne? Ercüment'le anlaşabiliyor musunuz? Ercüment Bey İkizler Burcu. Ben Yengeç Burcu'yum. Aslında çok zıt huylarımız var. Fakat ben anlaşabildiğimizi düşünüyorum hayatım. Sen ne düşünüyorsun? Hele sen bu videonun içinde sana sorduğum soruları duyup da alta cevap yazmadı. Ben videoyu izlemediğini anlayayım senin. Bence sen çok fazla insan sevmiyorsun. Nereden bildin kız? <laughs> İnsan sevmiyor değilim. Çok fazla insanlara samimi olmuyorum. Samimi olduğum insan sayısı çok fazla değil daha doğrusu. Gerek yok. Yani bizi seven insanlar, güvendiğimiz insanlar bize yetmeli tatlışkom, değil mi? Bence sen evcimen birisin. Çok fazla dışarı çıkıp gezmeyi sevmiyorsun. Okey, evcimenim ama gezmeyi çok severim. Nasıl gezeceğimize bağlı. Nereyi, ne şekilde. <laughs> Ya çok severim ben gezmeyi, yürüyüş yapmayı, bir yerde oturup çay içmeyi, kahve içmeyi. Çay demeyelim şimdi. Çay içmeyi değil çünkü kahve içmeyi, özellikle deniz kenarında bir kahve içerken böyle rüzgar esse ılık ılık, güneş gözlüklerimizi taksak vurduğu için güneş, sohbet etsek. Ah, <laughs> ne güzel olur hayaller, hayatlar. Miraç Başoğlu demiş ki çok şanslıyım, hiçbir öğrencinin karşısına böyle bir öğretmen çıkmaz. Miraç benim öğrencim. Miraç'cığım seni çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum ve çok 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 öpüyorum buradan. Çok teşekkür ederim. Böyle düşünmem beni gerçekten çok onur etti, çok gururlandırdı. İyi ki varsınız. İyi ki ilk senemde sizin öğretmeniniz olmuşum. Irmak ablayla beraber bir soru cevap videosu çeker misiniz? Buna kendi başıma karar veremem tabii ki. Irmak'ın da bir cevap vermesi lazım. İsterse Irmak'cığım tabii ki çekeriz. İstemezse çekmeyiz. Videoların çok tatlı, istediğim başarıyı elde edeceğine inanıyorum. Teşekkür ederim. Siz de hepiniz çok tatlısınız. Böyle yorumlarınız beni gerçekten çok mutlu ediyor, çok gülümsetiyor. İnşallah dediğin gibi başarılı olurum.
Mukbang videosu ne zaman gelecek? Mukbang videosu her an gelebilir. Fakat mukbang videosu için bir konu arıyorum arkadaşlar. Neyin üstüne sohbet edelim, neleri konuşalım, neleri cevaplayalım. O yüzden ben mukbang çekeceğim de siz mukbang'de konuşmamı istediğiniz konuları veya anlatmak istediğiniz şeyler varsa anlatın, bunlar üstüne konuşalım. Daha çok vlog gelsin lütfen. Dışarı çıkabildiğim, dolaşabildiğim, bir etkinlik yapabildiğim ilk zamanda vlog videosu da gelecek, söz veriyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beni yakından tanıma şansınız daha fazla olmuştur. Hepinize çok öpüyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hafta içi tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.